Doktor Henry Loomis, bu Zora Bennett. Görev uzmanımız.
Pardon, hangi görev?
Bu sayısız hayat kurtarabileceğimiz tıbbi bir dönüm noktası olacak. Dünyanın en büyük dinozorlarından geliyor.
Aman tanrım.
Ne şanslıyız ki tüm bu türler tek bir izole yerde bulunuyor. Yarın hazır olur musunuz?
Güvenliğinizi garanti edebilirim. Yani az çok.
Az çok mu?
Adamın bu mu?
En iyisidir. Eşyaları ve insanları olmamaları gereken yerlere götürüp getirir.
Barbados'a doğru dönün. Hükümet devriyesinden kaçının ama. Gerçi pek kalmadı.
Neden?
Kimse gittiğimiz yere gidecek kadar aptal değil.
Bu ada ilk Jurassic Park'ın araştırma tesisi olarak kullanılıyordu.
En büyük üç dinozorun DNA'sına ihtiyacımız var.
Bir yumurtadan numune almak zorunda mıyız?
Ebeveynden de alabiliriz ama o F-16 büyüklüğünde uçan bir etobur.
Acele etsek iyi olur.
Olamaz.
Bu yıl
Bu dinozorlar ilk park için çok tehlikeliydi. Raptor olduklarını söyleme. Onlar raptor. Kötülerin en kötüsü. Burada kaldı.
Duncan!
yeni bir dönem başlıyor.
Kendimizi ait olmadığımız bir yere soktuk. Kurtulmamız çok zor.
Bunlar da ne böyle?
Mosazor'a yardım ediyorlar. Bölgeyi koru, takip et. Avla.
Söylediklerinin hiçbiri iyi değil.
Jurassic World Yeniden Doğuş. Yakında sinemalarda.